Haftaya yeni bir zirveyle başlayan Amerikan hisseleri, bireysel yatırımcıların satışlarıyla günü %1'e yakın kayıpla kapattı. Küçük şirketlerin ağırlığı daha fazla olan Russell 2000 endeksinde kayıp %2'ye yaklaştı. Güney Amerika ve Asya borsaları bu sabah satıcılı bir seyir izliyor. Salgının ekonomik maliyetinin arttığı bir ortamda Fed'in şahin mesajlar vermeye devam etmesi manşetlerde öne çıkıyor. Havacılık, otelcilik, gemi seyahati, bankacılık, enerji ve otomotiv gibi salgına ve büyümeye duyarlı hisseler satışta başı çekiyor. Aşı üreticileri ve tahvil benzeri şirketler değer kazanıyor. Türkiye varlıkları saat farkı nedeniyle satış dalgasından etkilenmedi. Borsa İstanbul, yüksek enflasyon ve finansal baskılamadan kaçan yerleşik yatırımcının alışlarıyla %3'ün üzerinde yükselerek yeni bir zirveye imza attı. Aselsan, Erdemir, Petkim ve Tüpraş gibi dövizin artmasından yararlanan şirketler yükselişte öncü oldu. Ekonomi yönetimi tarafından verilen faiz artırmamakta kararlıyız mesajı sonrası, Türk lirasında yaşanan sert değer kaybı Merkez Bankası'nın 2,5 milyar dolara yaklaştığı tahmin edilen müdahalesiyle durdurulabildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Bankası ve kamu bankaları ile yaptığı durum değerlendirme toplantısı sonrası bir açıklama yapılmadı. Amerika ve Asya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Ancak sabah ilk işlemlerde kurdaki yükseliş borsadaki gerilemeyi sınırlayacaktır. Avrupa'da artan vaka sayıları ve İngiltere'de alarm seviyesinin yükseltilmesi sebebiyle havacılık hisseleri borsaya göre daha zayıf performans gösterebilir. Petkim hedef değerimizi 12,85'e yükselttik. Kapanış fiyatına göre hisse %29 artış potansiyeline sahip. Teknik olarak Aselsan, Ereğli, Ford Otosan, Migros, Petkim ve Tüpraş hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.